Hepinize merhabalar gençler. Bugün karşınızda mükemmel bir videoyum. Bugün gençler sizlerle beraber yaklaşık yüz on T L'lik bir fiyatı olan Discord Nitro'yu ücretsiz yapacağız. Buna ücret vermeden daha yüksek e, dosya indirme boyutları, dosya yükleme boyutları, daha yüksek yayın izleme kalitesi, e, yayın verme kalitesi gibi gibi birçok daha özelliğe ücretsiz bir şekilde sahip olabileceksiniz. Ayrıca bunun yanında birkaç tane daha Discord'u daha güzel yapacak e, özelliklere sahip olacaksınız gençler. Ee, videoya geçmeden önce e, Discord kanalımı tanıtmak isterim gençler. Discord kanalım e, buradan gençler videoları ve video linkten e, videosunu çektiğim uygulamaların linklerini ve de dosyalarını bulacaksınız gençler. Sohbet kanalında e, yani her gün neredeyse sohbet ediyoruz. Bana sorular soruyorlar, soruları cevaplıyorum. Ücretsiz paylaşım kanallarında ücretsiz şeyler paylaşıyoruz. Ee, mesela bir ara e, şurada gençler gördüğünüz gibi e, bir pardon sekiz saatlik R T X cihazlar mesela çıkmış önüme, hemen onu atmışım size. Ee, geçenlerde bir arkadaş Squid Game üçüncü sezonunu istedi. Onu hemen linkini attım. Onu oradan izledi arkadaş. Ee, Valorant hesabı atmış bir arkadaşımız. Gibi gibi gençler e, şeyler yapıyoruz. E, gelin bir inceleyin. Hoşunuza gitmezse geri gidebilirsiniz. Ama bir bakın derim. Yani işinizde kalmasın gençler. Daha fazla uzatmadan e, hemen videomuza geçelim. E, şöyle göstereyim. E, kendi hesabımı öncelikle göstereyim. Kendi hesabımda Discord Nitro var. E, Discord Nitro şu, aynen, şu, şu sadece. Şunla şu. E, Discord Nitro zaten olduğu için gençler buradan gösterme mantığı olmayacağı için e, sanal makinemde bir arkadaştan rica ettim. E, benim için bir e, yan hesabın varsa verir misin dedim. Verdi direktman. Oradan yapacağız. Yeni bir hesap açmadım. E, daha geçmiş olan bir hesap olsun diye. E, bu yüzden şu anda başka bir hesapta göreceksiniz. Bu hesap benim hesabım değil. Bir arkadaşın hesabı. Sadece ben burada arkadaş olarak ekleyeyim. Şöyle göstereyim profilimi. Sadece ben ekleyeyim. Ben bir de işte kim olduğunu bilmedim başka birisi. Şimdi gençler burada yapacağımız şey şu. Vencord denilen bir Discord'un yardımcı programı var. Bu Discord'u modlayan bir program. İşte Spotify için SpotiX var. Daha sonra ne için vardı? YouTube müzik için vardı herhalde. YouTube için var. Yani e, ana uygulamayı belli başlı özelliklerde farklı hale getiren bir uygulama bu. E, bunu gençler linkini vereceğim. Linke e, gireceksiniz ve de buradaki download Vencord installer nokta exe'ye tıklayacaksınız. Dosyayı indireceksiniz ve de masa üstüne atacaksınız gençler. Şöyle bir dosya gelmesi lazım. Buna çift tıklayacaksınız. Dümdüz açacaksınız. Dümdüz kurulum yapmanız gerekiyor.
Geri geldim. Şimdi şöyle bir şey var. O linkte de iki tane dosya var. Demiş ki diğerinde eğer bu açılmazsa demiş diğerini indirin, diğerinden deneyin demiş. Pardon, şu açılmazsa diğerini indirin, oradan deneyin demiş. Ben de bu açılmadığı için bunu kullanamıyorum. Bu açılıyor. Bunu direkt ben açıyorum gençler. Diğerinde yaparsanız dümdüz bir e, program kurulum dosyası gelecek. Oradan yapacaksınız. Şimdi gençler bizim burada yapacağım şey install Vanguard, e, Van, pardon, install Vencord olacak. Bunu direktman enter'layacağım. E, diyor ki burada e, install yükleyeceğiniz e, yolu seçin diyor. Benimki klasik konumunda kurulu olduğu için enter bastım. Siz başka bir yere kurduysanız orayı seçeceksiniz. Press enter to exit diyor. E, kurulumdan çıkmak için enter'a basın dedi. Çıktım. Daha sonrasında geldim gençler, burada Discord'u arattım. Ya da şurada var mıydı? Şurada varmış. Discord'a geldim gençler. Geri açıyorum Discord'umu. Şu anda Vencord'un kurulu olması gerekiyor. Kontrol edeceğim. Ee, sanal makine yavaş için kusura bakmayın gençler. RAM'e herhalde ben buna az verdim biraz. Coşması lazım çünkü normalde bunun. Neyse. Ee, bakalım gençler. Evet. Şöyle yapıyorsunuz. Ee, buradan User Settings var. Buraya giriyorsunuz gençler. Burada sol tarafta Vencord kısmı var. Şurada. Burada gençler e, eğer kurulu olarak e, kurulduysa doğru yapmışsınız demek. Vencord'a giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi gençler burada önünüzde bir sürü e, şeyler var. Bunlara hiç girmeyin. Bizim işimiz plugins kısmıyla, işte themes kısmıyla falan filan. E, plugins kısmında gençler şöyle yapalım. Ben size direktman kendi Discord hesabımdaki pluginleri göstereyim. Şuradan e, Vencord'un nerede? Burada. Plugins'e girelim. Enable'da girelim. Burada bir sürü şey var ama işinizden en işe yarayacakları ben size göstermek istiyorum. Birincisi gençler bu. Account Panel Server Profile. Yani bu diyor ki bir serverdaki e, durumunuzu gösteriyor. İşte rolünüze göre o sunucuyu gösteriyor. Hani bu sadece Discord sunucu sahiplerinde olan bir özelliği siz de gösterebiliyorsunuz. E, bu arkadaş çok önemli değil. Geçebilirsiniz bunu. E, user'ın e, nasıl denir ona? E, bu şeyleri oluyor. Discord'a göre her kişinin bir I D'sinin U R L'si çıkıyor. Discord nokta com işte slash yedi altı dokuz bir diye giden bir şey. O gençler. Crash Handler var. Bunları falan hep daha hepsine geçelim. Ben sadece en önemli iki tane size göstereyim. Siz yine kurmak isterseniz gençler bunlar en güzelleri. Bizim işimize yarayacak en iyi ikisi Custom R P C ile Fake Nitro. Fake Nitro gençler direkt olarak şuradan göstereyim. Ee, fake yazalım. Fake Nitro'yu gençler açtığımda restartlamamı istiyor. Ee, hatta şunu da açsaydım neyse.
Onu da şimdi açayım hemen. Ben Vencord'a geri geldim. Plugins. Fake. Tamam, bunu da açalım. Şimdi göreceksiniz zaten. Ee, tam olarak ne işe yaradıklarını. Geldim. Profile özelleştirme kısmı gençler. Normalde e, bunlar işe yaramaz değil mi? Yani eğer sizin bir Discord'unuz yoksa bunları kullanamazdınız. Ama şimdi artık şöyle bir şey var gençler. Siz e, sadece kendinize gözükebilen e, bir şey yapabiliyorsunuz. Nasıl denir ona? Kendinize gözükebilen hale getirebiliyorsunuz. İşte dekorasyonu değiştire dekorasyonu değiştiremiyormuşsunuz. İşte profil efekti değiştirilmiyordu. Aynen, bunlar değiştirilmiyordu. Ne değiştiriliyordu? Ee, nereden giriliyordu oraya? Ben de hiç hatırlamıyorum ama. Burada mıydı? Hah, şurada mesela. Bu normalde Discord'un premiumlara, yani nitrosu olanlara verdiği bir şey. Ama siz Discord'un e, genel görünümünü bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde ikonu değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu yapalım. Bakın şu oluyor. Şurayı değiştirebiliyorsunuz. Burayı değiştirebiliyorsunuz renklere. Aynı şekilde siz Fake Nitro'yu açtığınızda gençler, ee, plugins Enable'da bakalım. Ee, Fake Nitro'yu açtığınız anda gençler siz şöyle bir şey oluyor. Mesela benim sunucuma gireyim. Ee, sohbet üzerinden bir ee, nerede sticker mı? Ha, şunları mesela bakın. Şu ayıp biraz mesela. Bunun sunucundaki şeyleri kullanabilmek için normal sizin Discord Nitro sahibi olmanız gerekiyor. Ama Discord Nitro sahibi olmadan da bunları kullanabiliyorsunuz. Bakın istediğiniz gibi atabiliyorsunuz bunları. Allah Allah, <laughs> ben de nasıl bir güvenlik yaptıysam artık. İşte bunları her, her şeyi kullanabiliyorsunuz bu sayede. Aynı şekilde bin seksen p'de yayın yapabiliyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Sohbet odası ikiye gireyim. Sesimizi de kapatalım da. Bakın share your screen dediğimde gençler entire screen dedim. Bunu seçtim. Aşağıda bin dört yüz kırka altmış F P S vardı. Gördünüz mü? Şöyle yapalım. Bir daha göstereyim size. Bakın bin dört yüz kırka altmış F P S. Normal siz bunu yedi yüz yirmide mi ne paylaşabiliyorsunuz? Ee, bakın şöyle paylaşabiliyorsunuz. Hatta siz artık bin dört yüz kırka altmış F P S paylaşabiliyorsunuz. Aynı şekilde daha büyük dosyalara gönderebiliyorsunuz. Bunların hepsinde Nitro ne kadarmış hemen ona da bakalım. Ee, otuz sekiz liraymış, sallamışım. Ha pardon, şu evet. Bu yüz beş lira, işte yüz on lira. Yani aynı şey neredeyse. yüz liraya vermeden bunların hepsine sahip ol-, olabiliyorsunuz. Bu ikisini yaptık. Diğer bir şey de Custom R P C gençler. Bu cidden önemli bir olay. Ee, birazcık da anlatmam gerekiyor bunu. Şimdi bunu kendi Discord hesabımdan göstereyim. Custom R P C. Aynen. Şimdi gençler, benim profilimde böyle bir durum var. Şuradan da göstereyim.
Bakın. Şurada gençler gördüğünüz gibi saatlerce oynanıyormuş gibi bir e, durum gösteriyor. Gördünüz mü? İşte ya okuyamadığım bir saat dilimindedir. Oynuyor diyor. Join'e basıyorum mesela. Ee, onu aynen onun linkini herhalde silmişim. Bakın şöyle bir durum yazısı gözüküyor. Bunu ben nasıl yaptım? Burada diyor ki App I D diyor, Application I D diyor. Buraya rastgele bir şey girebilirsiniz gençler. Ee, bu App I D mesela ne oluyor? Atıyorum Valorant'ın App I D'si dört yüz seksen olsun. Buraya dört yüz seksen giriyorsunuz. Valorant çıkıyor. Valorant'ta şu kadar şu kadar saat oynamada işte sınırsız yapabiliyorsunuz istediğiniz kadar. App name diyor gençler. App name'e istediğiniz şeyi yazıp değiştirebiliyorsunuz. Şuradan da yapalım. Canlı canlı gösterelim. Custom R P C'ye geri geldim. App I D'ye rastgele bir şey girdim. Enter, mesela buraya ne yazalım? Abone olun yazdım. Details var. Yani daha fazla bilgilendirme isterseniz abone olmayı unutmayın mesela. Ee, buraya gerek yok gençler. Type diyor. Burada eğer e, siz oyun oynuyor, yayın yapıyor, dinliyor, izliyor. E, tar competing uzakta mı öyle bir şey hatırlamıyorum onun ne olduğunu. Eğer siz gençler buraya streaming yaparsanız buraya e, YouTube I D'si, Twitch I D'si falan girmenize izin veriyor. Playing yaptığınızda da e, bir hani şey oluyordu mesela Fortnite'da oluyordu. E, arkadaşa katılma e, talebi gönderebiliyorsunuz. Onu sağlıyor. O sayede o join butonunda istediğiniz bir linki koyabiliyorsunuz. İşte ben Rickroll koymuştum. Adam tıkladığında Rickroll linkini atıyordu. Trollüyordu bunu. E, istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Timestamp diyor gençler. Diyor ki bu. E, başlama zaman ne zaman olsun diyor. Discord'un açık olduğu zamandan beri diyor. Ee, sizin saatiniz de aynı şekilde diyor. Saat yirmi dört saatte, yani şöyle diyor. Saat şu anda sıfır altı otuz beş olarak gözüküyor ya. Burada oyun oynama saatinde sıfır nokta altı otuz beş diyecek ama saat bir saati geçtikten, bir günü geçtikten sonra o saat değişmeyecek. Onun üzerine eklemeye başlayacak. Ben bunu istemiyorum. Custom istiyorum. Diyor ki millisecond olarak bunun e, başlama zamanını yazmamı istiyor. Bir şunu save'lemem gerekiyor yazabilmek için. E, millisecond olarak diyor. Ben millisecond'ı ne yazarım mesela? Şöyle bir değer girelim. Ee, burada diyor ki bitiş zamanı diyor. Bitiş zamanı yok. Ben istemiyorum. Sonra da gelmiş diyor ki e, büyük resmin e, görüntü kaynağı ne olsun diyor. Onu da hemen size göstereyim. Büyük resim şu, küçük resim şu. Bunu nasıl yapacaksınız? Benim Discord serverımda gençler bir kanal açtım ben. E, sizin için buraya atın, herkes de kullanabilsin diye. E, buraya GIF atabilirsiniz. E, dümdüz görseller atabilirsiniz. E, buradan yapabilirsiniz veya kendi sunucusu atıp şöyle göstereyim.
Kendinizi buradan da yapabilirsiniz. Kendi sunucunuzda ya da benim sunucuma da atabilirsiniz. Burada atarsanız daha iyi olur. Diğer arkadaşlar da yararlanır. Ne yapıyoruz? Bunun üzerine sağ tıklıyoruz ve de buradan copy message link'e tıklıyoruz. Yok, yok. Copy link'e tıklıyoruz, özür dilerim. Copy link yaptığınızda gençler bakın böyle bir link geliyor. Bunu silelim direkt. Şuraya geldim. Ee, plugins Custom R P C'ye geri geldim. Custom R P C'de bakın benim bu küçük resmim değil mi? O zaman image small'un şurasına bunu yazıyorum. Ha, pardon. Imgur resmi istiyormuş. O zaman bunu Imgur'a yükleyeceksiniz. Imgur sitesine. Ee, sonra orada bir link olacak. Copy link deyip buraya yapıştıracaksınız. Bu sayede buraya da e, resim ekleyici, eklemiş olacaksınız. Şimdi gençler burada şöyle yapıyoruz. Imgur'a hemen giriyoruz. Buradan resmimizi atıyoruz, yüklüyoruz. Ee, bir copy link geliyor. O linki yapıştırıyorsunuz. Ee, olmadı burada, pardon. Burada bir link aldık. Bunu yapıştırdık ve direkt ben buraya geldik. Ee, bunu direkt ben kullanabilirsiniz gençler. Kanalı şey amaçlı kullanın. Ee, resimleri oradan paylaşın. O resimleri ortak olarak kullanabilirsiniz. Imgur'a da yükleyerek oradan buraya linklerini yapıştırırsınız. Daha sonrasında burada diyor ki e, butonlar diyor. Buton eklemek isterseniz bunu yapalım. Abone ol diyelim. Abone ol. U R L'sine de işte H T T P ya da W W W diye sayılır herhalde ya. Google nokta com yazalım. Hatta H T T P S de yazalım. Ee, Google nokta com'a atacak. Daha sonrasında başka bir şey yazmama gerek var mı? Yok. Save close dedim. Şimdi gençler girdim. Bakın şurada kendi ee, şeyime nasıl, nereden gireceğim? Şuradan girerim. Profilime girdim. Activity'ye girdim gençler. Gördüğünüz gibi abone olun, abone olmayı unutmayın diye e, gö-, gönde-, gösteriyor gençler. Eğer ben bunu işte, e, yayınlıyor gibi bir şey de yapsaydım o buton gelecekti. Buradaki resmi de, e, Imgur'dan ekleyebiliyorsunuz gençler, dediğim gibi. E, video bu kadardı. Kısaca gençler aslında şunu yaptık. E, Discord Nitro'yu ücretsiz bir şekilde elde ettik. Aynı şekilde Discord'umuzu artık daha güzel bir şekilde yaptık. Hatta şunu da göstereyim sizlere. Şurada gençler Vencord'un neresinde? Ee, Teams kısmı var gençler. Şuraya tıklayın. Ee, bu gençler şu demek. Ee, mesela buranın resmini değiştirebiliyorsunuz. Siyah yapabiliyorsunuz. Kırmızı yapabiliyorsunuz. Ama bunu yaparken işte resimle, araba, oyun falan o resimler yapabiliyorsunuz. Göstersem daha iyi anlarsınız. Yani tema değiştirme gibi bir şey. Ha şöyle işte. Mesela bunu indiriyorsunuz gençler. İndirdikten sonra geliyorsunuz. E, Teams folder'ı aç diyorsunuz. Burayı açtıktan sonra orada aldığınız belgeyi buraya yapıştırdığınızda gençler ee, Bu ekranınız, o seçtiğiniz buradaki gibi oluyor. İşte şuradaki gibi oluyor. Buradaki gibi oluyor. Bu sayede de aslında çok çok daha güzel bir Discord'a sahip olabiliyorsunuz. Ee, umarım kafa karışıklığı olmadan güzelce anlatabilmişimdir. Yani çok öyle anlattığımı düşünmüyorum ama birazcık da aceleye geldi. Ee, umarım güzel anlatabilmişimdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sizi daha fazla tutmayayım. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.